Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda Minecraft oynuyoruz. Evet. İlk videom. Şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Şimdi Minecraft oynuyoruz, bu kadar, evet. Ne diyebilirim? İlk videolarımdan biri. Eğer video bir like, bak sadece bir like. Arkadaşlar lütfen. Bir like gelirse ikinci seri gelir. Ay, ikinci seri diyorum. İlla gelecek de. Yani atarsanız arkadaşım belki. Allah rızası için. Şimdi korku modu oynamayacağım. Direkt normal oynayacağım ilk başta. Çünkü niye derseniz işte normal Minecraft oynuyorum diye ilk bir. <clears throat> Şimdi benim pek videom yok. Lütfen abone olun da diyeceğim de diyemem de. Çünkü videom yok. Neye abone olacağım? Ama isterseniz abone olun da ama bir like atın ha. Allah rızası. Bir like yeter. Bir like atarsanız arkadaşım da gelir. Hiç kırmaya uğraşmayacağım. Direkt bunu ne yapıyorum? Bir dakika, ilk bir bunu alıp yaparsak daha iyi olabilir. Bir de şu an Bedrock oynuyorum çünkü daha basit oluyor. Çünkü birkaç arkadaşımın bilgisayarı falan yok. Sadece benim var. Ama eğer 10 like gelirse rastgele bir video ve eğer 10 videoya 1 like gelirse toplam 10 like oluyor. 10 like ulaşırsam toplam gelir videolar güzel. Şimdi bir tane ayı var burada. Bana saldırmıyor. Saldırmıyor. Saldırıyormuş arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor lan burada? Neyse. Arkadaşlar Allah Allah. Şimdi bu Survival serisinin ilk bölümü olacak. Niye? Çünkü canım istiyor. Yani aslında canım istiyor değil. Öyle olması. Aa, maden var lan. Vallahi maden var. Çok normal bir şey. Kutup ayısı inşallah. Ya iteceğim vallahi seni. Git lan buradan. Eşya eşya. Çocuğum var. Sanki bir şey değiştirecek. Git lan buradan. Lan. Hadi görüşürüz. Bye. Nereye gitti lan? Şimdi biraz odun kıralım arkadaşlar. Niye? Yani niyesi yok işte, biliyorsun. Minecraft oynuyorsanız biliyorsunuz. Crafting table yapalım bir tane. Ben odunum var biraz envanterimde. Çünkü sandıktan geldi. Bir de gerçekçi oynuyorum. İnşallah like atarsın. Ne alakaysa. Ben de bilmiyorum valla. Allah'tan ben de gerçekçi oynayabiliyorum. Eskiden şöyle değildi. Hatırlıyorum da yani. Pek iç açıcı günler değildi. Yani o kadar zombi geliyor. Zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor. Nerede?
Tamam öldü. Yani eskiden bilgisayar yoktu. Tablette kasa kasa oynuyordum. Yani o kadar çok kasıyordu ki. Bildiğin direkt ben oyunu göremiyordum. Kafama göre ne görüyorsam kazıyordum, vuruyordum. Şimdi en azından bir şey oldu ama ara sıra bug oluyor. Mesela yani bilmiyorum yani değişik gözüküyor. Ben hareket etmiyorum. Niye hareket ediyorum? Ha bak. Ha. Ne oluyor lan? Ha, hareket ediyor. Ben ne oluyor lan diyorum. Ya gece mi oluyor? Lan ben niye attım bunu yere? Lan ne yapıyorum ben? Arkadaşlar şu an ilk video eğlenceli gelmeyebilir. Ama eğlenceli video da atacağım. Daha ilk video olduğu için ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden şu an ve ara sıra video sıkıcı olabilir. Arkadaşlar size bir tane şaka yapayım mı? Çamurda gezen solucan ne denir? Ne denir biliyor musunuz? İshal denir. Şaka şaka uyurdum böyle bir şaka. Bir tane kitapta görmüştüm. Çok güzeldi kitap. Okudum kaç kere. Kaç kere okuduğumu hatırlamıyorum hatta, o kadar çok okudum ki. Bir de arkadaşlar azıcık kötü oynasam lütfen sinirlenmeyin. Yeni oynamaya başladım. Yani yeni alıştım laptoptan oynamaya. Yani o yüzden pek iyi. Ben de niye yapamıyorum şey. Pek iyi oynadığım söylenemez. Şunları da craftlayabilirsek. Arkadaşlar eğer bu sıkıcı geliyorsa, yani pek şey olmazsa modlu seri çekeceğim. Bu şu an normal. Çünkü öyle bir gereksinim yok gibi gözüküyor. Yani fırın yapardık da sonra yaparız, boşver. Bir dakika lan benim. Oh, bir yanlışlıkla iki tane şey yaptım sandım. Şu kazalım şu demirleri. Demirlerden memir yaparız. Demir var mı başka? Varmış şurada. Ya her yer karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Ya gerçekçilik modu güzel tamam da gece olunca ben çok korkuyorum. Abi ben gidiyorum buna. Su da gerçek. Şimdi ne yapsak? Ha. Şimdi şuradan biraz demir bayağı toplayıp ev yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama çalışacağız, yapabileceğiz mi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. İnşallah abonelerim gelir. Yani inşallah abone olursa. Arkadaşımız 50.000 abonesi vardı, kanalı bıraktı sanki. Çok normal bir şeymiş gibi. 50.000 abone. Ve bana da vermiyor kanal. Ya bir de bir yıl önce açtı kanalı. Yani bir yılda 50.000 oldu. 2 yıl dayansa 100.000 plaketi alacaktı. Gitti. Ya bu kanal kötü dedi, bıraktı. <laughs> Şimdi ya iki de bakır. Aa doğru lan, bakır set vardı artık. Doğru. Unutmuşum lan ben. Bakırları da alalım da kullanırız. Arkadaşlar şimdi video çok uzun olmayabilir belki. O yüzden lütfen kızmayın. Ve şu an evde tekim. Evden de pek iç açıcı sesler gelmiyor. O yüzden video çekeyim dedim. Bir de animasyon da yapacağım da yani pek güzel olduğu söylenemez. Çünkü laptop'tan nasıl animasyon yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ve yaptığım animasyonlar da hiç kaliteli değil bir türlü yaparsam. O yüzden bir tane anket paylaştım. Onu bakın hangi ne videosu çekeyim diye. Ona göre çekeceğim videoyu. Ya da hiç kimse görmezse bu videoyu da anketi de yapacağım bir şey kalmaz. Bir de arkadaşlar ne diyecektim? Ben Roblox oynayacağım bu video çekerek. Bugün de çekebilirim. Lütfen abone olun. Animasyon pek iyi değilimdir yapmada. Şimdi neler paylaştığımı söyleyeceğim videolarımın konusu. Şimdi Minecraft olacak, Roblox olacak, Among Us olacak. Sonra isterseniz birkaç oyun önerirsiniz. Laptopta oynadığım için bilgisayar oyunları da önerebilirsiniz. Sonra başka animasyon videoları çekmeye çalışacağım. Sonra komik videolar çekeceğim. Sonra şey videoları çekeceğim. Görürsünüz. Nasıl olduğunu şöyle anlatayım. Yani şöyle bir şey. O videoları nasıl çekeceğim derseniz WhatsApp animasyon grubumuz var bizim bir tane animasyon çekmek için yaptığımız grup. O gruptan komik komik yazışmaları göstereceğim. Çünkü o kadar komik ki. Bazen o kadar komik şeyler oluyor ki ben tek başıma gülmekten ölüyorum evde. Sonra arkadaşlar bir de arada sırada ne diyorum ben? Konuşmayı unutursam kızmayın da konuşmayı nasıl unutayım? Yani konuşmayı unutursam anlam da konuşmayı unutmak değil. Yani size konuşmazsam yanlışlıkla dalarsam oyuna da öyle bir şey olmaz yüksek ihtimalle. Bir de inşallah sesim geliyordur. Çünkü sesimin mikrofonu açtım da sesimin geldiğinden pek emin değilim. İnşallah geliyordur. Yoksa bunların hepsi boşa gider. Yani inşallah birisi izler videoyu da görür. Şimdi demirlerimizi de topladık arkadaşlar. Şu toprağa kadar da gel. Abi. İşte koy. Şunlardan koyalım. Koymayalım başka. Ya köy mü yok mu? Malzeme aldım ama bana köy istiyor.
İşte bana köy lazım. İstiyorum. Niye koşamıyorum lan ben? Yo, acıktım ama o kadar. Neyse. Arkadaşlar birazdan video bitebilir. 10 dakika oldu neredeyse. Çok fazla değil ama. <clears throat> Arkadaşlar inşallah güzel bir gün geçiriyorsunuz. Ben geçiriyorum. Yani ben konuşamıyorum. Arkadaşlar bir de arada sırada bir şeyler olursa lütfen kız. Ya ben ne diyorum ben bile bilmiyorum ne dediğim. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, şaka şaka. Azıcık daha devam edecek. Ama isterseniz çıkın. Ya ben niye koşamıyorum acaba, neden ya? Şimdi yemek yiyelim ve acı karnımızı doyuralım. Değil mi? Neyse. Arkadaşlar şimdi size bir tane anımı anlatacağım. Neden canım istiyor? Burası neresi? Buraya ev yapılır da yok ya. Gerek yok, sonra yaparım. Bir tane anımı anlatacağım. Bir gün okuldayım arkadaşlarımla. Böyle geziyorum normalce. Ama bir tane çocuk çıktı önümüze. Bir an durdurdu bizi, bir şeyler anlatmaya başladı. Bir de ne dediği anlaşılmıyor. Türkçe konuştuğuna bile emin değilim. Ne diyorsun falan dedik. Öğretmen çağırdı. Öğretmen bu bizi bırakmıyor diye. Peşimizden koş. Bizim sınıftan bile değil. Sınıfa girdi çocuk. Deli midir nedir? Sonra gitti. Sınıftaki herkes dövdü. Yani o kadar saçmaydı ki. Bir de bizden büyüktü ha. Ben asıl ona şaşırıyorum. Bizden küçük olsa. Bir de özel şey de değilmiş. Normal çocukmuş. Müdürün oğluymuş bir de. Yani anlamadım. Çok saçmaydı. O yüzden ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir de bugün bir sürü video gelecek çünkü ilk defa doğru düzgün video çektiğim gün olacak arkadaşlar. Bir de bir tane video da attım. İnşallah beğenilir, izlenir. Aynı videoyu farklı bir adamdan görmüştüm attıktan sonra. Onunki 115 milyon diyor. 115 bin like olmuştu. İnşallah benimki de o kadar fazla olur. Ya 100 like, hatta 10 like gelse ona bile sevinirim lan ben. Abi. Lan dalga mı geçiyorsun? Her yerde bunlar da oldu. 5 saniye geçmedi. Lan ben ne yapacağım? Köy var. Yes. Köy bulduk arkadaşlar. Ama nasıl gideceğim hakkında. Son anda. Lan her yer niye şey iskeletlerle dolu? Adı ne? İşte bilmiyorum işte. Oğlum bu ne, atlayamazsam ölürüm ben. Iron Golem ya. Aa! Koşamıyorum, koşamıyorum. Dur dur. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Şaka şaka. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Niye burada no, neyse. Arkadaşlar lütfen like atın. Abone olun. Görüşürüz. Bugün bir daha görüşürüz çünkü yine video atacağım bugün. Emin olun. %100 atacağım.